DEMIRTV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal.
Bugün 24 Nisan 2024. Ikea'da döner fanta keyfi. Saat 12 Kamil Koç. Palandöken DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Lüks Yalova Seyahat Adapazarı DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Kamil Koç Eskişehir Ankara DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 12 Martur Adana Gaziantep Şanlıurfa Mardin DemirTV iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm. Saat 12.12 Erciş Seyahat DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 12.12 Muş yolu Ankara Kırşehir Kayseri Malatya Elazığ Bingöl Muş DemirTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 12.12 Aras Turizm Ankara Sivas Erzincan Erzurum Iğdır DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 12.12 Kamil Koç DemirTV iyi yolculuklar diler. Kütahya Afyon. Saat 12.12 Metro Turizm DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 12.15 Kamil Koç İzmir Seferihisar Özdere DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 12.15 Bayburt Seyahat Ankara Çorum Amasya Erbaa Niksar Bayburt DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 12.15 VIP Kahramanmaraş Turizm DemirTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Bayburt Seyahat. Saat 12.17 Muş Ovası DemirTV iyi yolculuklar diler. Saat 12.19 Van Gölü DemirTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 12.19 Best Van Kayseri Ankara DemirTV iyi yolculuklar diler. Bayburt Seyahat. Saat 12.19 Yeni Midyat Seyahat Ankara Adana Gaziantep Şanlıurfa Mardin Gülaras Pamukkale Turizm. Saat 12.20 İstanbul Kalesi DemirTV iyi yolculuklar diler. <laughs> Saat 12.23 Uşak Anadolu Turizm İstanbul DemirTV iyi yolculuklar diler. İstanbul Konfor. Saat 12 Bayburt Seyahat Orhan Gazi DemirTV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar.
Saat 12.30. 2 Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç. Kamil Koç Eskişehir Yüksek Hızlı Tren Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Kamil Koç. 2 Kamil Koç karşı karşıya. Bandırma Gönen Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Mardin Seyahat Konya Kontur Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Villa İstanbul Muğla Marmaris Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Kamil Koç. Kamil Koç Bingöl Muş Van Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Erciyes Seyahat Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Patnos, Erciş, Van Demir TV iyi yolculuklar. Saat 12.30 Lüks Yalova Seyahat Yalova Gebze Harem Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 12.30 Pamukkale Turizm Zonguldak Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Menemen Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Kamil Koç İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 12.30 Villa İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Has Bingöl Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl Demir TV iyi yolculuklar diler. Merhaba kaptanım. Has Bingöl Pamukkale Turizm, Aydın, Muğla, Marmaris, Datça, Demir TV iyi yolculuklar. Has Adana, Demir TV iyi yolculuklar diler. Has Bingöl, Has Adana. Has Bingöl, Van Kalesi, Demir TV iyi yolculuklar diler. Has Bingöl. Has Diyarbakır, Has Bingöl, Demir TV iyi yolculuklar diler. Has Bingöl, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Saat 12.30 Ali Osman Ulusoy, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.30 Kütahyalılar. İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Star Batman. İki Pamukkale peş peşe. Saat 12.30 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat 12.30 Van Gölü. Yalova Demir TV iyi yolculuklar diler. Efe Tur. Saat 12.44 Pamukkale Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat 12.45 Metro Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 12.45 Kamil Koç Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.45 Efe Tur Kozlu Zonguldak Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.47 Adıyaman Naz Turizm. 12.48 BB Bas Demir TV iyi yolculuklar diler. 12.40 Van Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Mardin Seyahat Adana Gaziantep Şanlıurfa Mardin Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Sakarya VIP Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler.